İBB sorumluluğundaki atların bakımlarını özenli bir şekilde yapmaya devam ediyoruz. Öncelikle ahılları düzenledik. Soğuk havalara karşı daha korunaklı hale getirdik. Soğuk havalarda dışarı çıkıp çıkmamaya daha özen gösteriyoruz. İhtiyaç duymaları halinde çıkartıyoruz ama sıcak havalara nazaran daha az çıkartıyoruz.
Ahırlar soğuk hava şartlarına karşı korunaklı hale getirilse de her ihtimale karşı atların üzerleri battaniyelerle örtülüyor.
Battaniyeler özel olarak yapılmıştır. Kolonlar da özel olarak yapılmıştır. Atların özellikle vücutlarında yara olmasın diye bu kolonların önemi çok büyüktür.
Her at için 14 metrekarelik özel alanlar oluşturuldu. Dolayısıyla keyifleri de oldukça yerinde. Biz de şimdi onları ellerimizle besleyeceğiz.
Sadece soğuk havalar için değil, 7 gün 24 saat burada bulunan arkadaşlarımız tarafından atlarımızın sağlık kontrolleri olsun, tırnak kesimleri olsun, bakımları olsun, bütün bu arkadaşlar tarafından bunların ihtiyaçları gideriliyor.